Konu Kemalizmin zulmü ve münafıklığı ve bunun sonlandırılması için yapılması gerekenler. Bu açıklamayı bir taraftan devlet yetkililerine, bir taraftan da konuyla ilgili olabilen insanlara yönelik olarak artık bazı zulümlerin, münafıklıkların sonlandırılması için gereken çalışmanın yapılabilmesi için belirtiyorum. Her şeyden önce şunun bilinmesi lazım ki, eğer bir insan yalan atmadan konuşacaksa hiç benim zaten konuşmama gerek kalmaz. Çünkü zaten benim bazı konulardan bahsetmeme gerek kalmayacak kadar nice bilgileri zaten yetkililer tarafından biliniyor. Hatta daha fazlası biliniyor. Fakat bunları kim insanların belirtmesi sonrasında sanki bilinmiyormuş da sonradan öğrenildi, nasıl olur gibi yeni öğrenilmiş gibi davranılması da ayrı bir münafıklıktır. Nasıl ki bir polisi şikayet edersin, halbuki şikayet etmeden önce zaten o polisin sorumlusu, hatta belki sorumlunun kendisinden öğreniliyor bazı çirkeflikler. Fakat şikayet edince nasıl olur gibi bir ortam oluşturularak bunların üzerine yönelilebiliyor. Bu da münafıklığın ayrı bir çeşididir. O yüzden ben diyorum ki en başta insan gerçeğe uygun bir tarzda davransın. Dolayısıyla benim burada Menemen olayından, Dersim olayından, Şapka inkılabından, Arap dil ve e, Arap dilinin yasaklanmasından, ezanın, kametin yasaklanmasından, Kürtlerin, Zazaların tarihinin belirtilmemesinden, çarpıtılmasından, insanların şapka giymemeleri nedeniyle cezalandırılmasından, idam edilmesinden bahsetmemeye gerek yok. Eğer bir insan zaten namuslu bir tarzda olayı düşünürse, birçok olayın, birçok birçok olayların ne olduğunu zaten bilir. Şükür Bey cinayetinin Mustafa Kemal tarafından yapıldığını, Menemen provokasyonunun devlet tarafından yaptırılıp Kubilay'ın kafasının kesildiği sırada devlet yetkilisinin müdahale etmediğini ve bunun zamanla dindar insanlara karşı bir koz olarak kullanılabildiği, Allah denilmesinin yasaklandığı ve bir Kur'an dersi uğruna Süleyman Hilmi Tunahan gibi bir insanın, Süleyman Hilmi Tunahan'ın tren içerisinde ders verdiğini ve bu devletin kurulması öncesinde Mustafa Kemal insanlara her ne kadar bazı sözler vermiş olsa bile devlet kurulduktan sonra tavır değiştirdiği, halifelik konusunda kendisi halife olma hesabı yaparken İngilizlerin halifeliği reddetmesini öğrenince halifeliği isteyenlerin kafasının kopartılmasını belirterek tehdit edinceye kadar münafıkça bir tavır oluşturduğu. Bunlar bellidir. O yüzden benim burada şu kaynaktan veya şu kesimlerden bu bilgiler öğrenilebilir denil, denilmesine gerek yok. Ben bunları söylememe gerek yok. Olay namuslu kim insanların ortaya çıkıp bunlar bir sorundur. Ve bu sorunların ortadan kaldırılması lazım. Ve dolayısıyla bunların giderilmesi lazım diyebilecek düzeyde belli insanların artık bunlara yeter demesidir. Şükrü Bey cinayeti, faili meçhul olarak bilinir. Şükrü Bey ile Mustafa Kemal'in arası iyi değil. Şükrü Bey içkiye karşı. Mustafa Kemal içki kullanabilen bir kişi. Ve güya Cumhurbaşkanı koruması Şükrü Bey'i öldürüyor. Basit bir akıl düzeyinde olan bir insan bile biraz sorgulayıcılık özelliği varsa kendisinde, bunun Mustafa Kemal tarafından yaptırıldığını anlamaz mı? Kazım Karabekir olanaklarını Mustafa Kemal'e teslim etti. Fakat Mustafa Kemal güçlenince ona ne şekilde davranıldı? Ve Mustafa Kemal baş münafıktır. Müslümanları da kandırdı, Kürtleri de kandırdı. Ve nereden yardım aldıysa Rusya'dan yardım aldığında din karşıtı olabildi. Batı'dan yardım alınca Batı'ya yönelebildi. Ve yararlandığı yerlere göre tavır değiştirebildi.
Yıllarca gerçekler gizlenebildi. Menemen'de Kubilay'ın kafası kesildiği sırada devlet yetkilisi özellikle müdahale etmiyor. Esrarkeş insanlar ayarlanmış. Böylelikle orada bir ayaklanma görüntüsü oluşturulacak ve o vesileyle İslami kesim cezalandırılabilecek. Bunun bahanesi oluşturuluyor. Ve artık insanlar dürüst bir tarzda tarihi sorgulamayı istiyorlarsa, benim zaten bilmediğim belki daha birçok konular vardır. Hatta birçok konularda benim cahil olduğum birçok meseleler olabilir. Ve yapılması gereken artık böyle bir münafığı Ulu Önder deyip yıllarca nasıl ki insanlara ilkokullarda ant içirterek insanları onu bir önder olarak kabul, et, e, kabul etmeye sözlü olarak zorladınız ise ve zamanla bu terk edildiyse artık bu tarihi gerçeklerin de yıllar boyunca inkar edilmesinin de terk edilmesi gerekli. Ve dürüst bir şekilde tarih yargılanacak. Mustafa Kemal'in yaptığı tüm münafıklıklar açığa çıkartılacak. Geçmişte insanlara camide namaz, hutbe okuyabilecek insan İngilizlerin halifeliğe karşı oluşunu öğrendikten sonra halifeliği isteyen insanların kafasını koparma tehdidini yapabilecek kadar tavır değiştirebiliyor. Ve tüm insanların bu Kemalizm olumsuzluğundan kurtulmaları lazım. Bu bir münafıklıktır. Hodri meydan. Ve bu münafıklığın özellikle terk edilmesi lazım. Bu münafıklığın özellikle terk edilmesi lazım. Konuyu fazla uzatmayabilirim. Kemalizm nice insanlara ciddi oranda çektirebildi. Türklere de çektirdi, Kürtlere de çektirdi, Ermenilere de çektirdi, farklı insanlara da çektirebildi.
Eğer adaletin egemen olması isteniliyorsa en başta söylenen yalanların açığa çıkartılması gerekebiliyor. Neyse, teker teker açığa çıksın. Eğer insanlar bilseler ki Mustafa Kemal halife olma derdindeydi, fakat daha sonra İngilizlerin halifeliği kaldırma yönündeki isteğini öğrendikten sonra halifelik isteyenlerin kafasını kesme tehdidinde bulunabilecek kadar tavır oluşturabildi. Halbuki önceden halifeliğin kurtarılacağını söylemiş insan konumundaydı. İnsanlar böylesi gerçekleri öğrendiklerinde bırakın bu insan hakkındaki son sözü insanların vicdanları söylesin. Sadece yalan söylemeyin, bu kadar. Demeyin bu insan bizi kurtardı. Teker teker hepsini açıklayın. Bu ülkenin kuruluşunda Arap'ın da, Kürd'ün de, Türk'ün de, Laz'ın da, Çerkez'in de, Ermeni'nin de, Yunan'ın da kimin ne katkısı olmuşsa inkar etmeden olanı olduğu gibi ortaya koyun. Menemen olayında provokasyon yapan insanların kimliğini açığa çıkartın. Eğer siz devlet sırrı, devlet sırrı deyip yapılan çirkeflikleri sırmışçasınalaştırırsanız, bu zulümlerin üzerini örterek insanları aldatırsanız, siz de bu zulmün ortağı olursunuz. Ortağı olursunuz değil, zaten ortağısınız. Ortağı olmaktan kurtulamazsınız. O yüzden gayet net bir şekilde kendi maaşından da, makamından da uzaklaşabilecek düzeyde dürüst insanlar gerekiyor. Ve bu ülkede özellikle şunu bilmek lazım. Anayasadan Kemalist ilkelerin acilen temizlenmesi lazım. O maddeler bu ülke için bir münafıklıktır. Eğer bir insan ben münafık değilim diyorsa Kemalist olamaz. Ben Kemalistim diyorsa o insan da münafıktır. Odur meydan. Benim ismim belli, Mustafa Kayan, adresim belli, Cami Kebir Mahallesi, Müze Sokak, Nuni Sur, Diyarbakır. E-mailim belli, hak ve doğruluk et gmail nokta com. İster internet ortamında, ister bir televizyon ortamında. Kemalist sistem bir münafıklıktır ve bunu onaylayan insan da münafıktır.
Ve bu münafıklığın artık temizlenmesi lazım. Çünkü yıllardan beri insanları birbirine düşmanlaştırabildi. Ve Türklerle Kürtler arasında birbirlerine bu insanları düşman yapabildi. Soruyorum, araştırılsın. Bu devlet kurulmadan önce Kürtlerle Türkler arasındaki ilişkiler mi daha iyiydi? Yoksa bu devlet kurulduktan sonra mı Kürtlerle Türkler arasındaki ilişkiler daha iyi oldu? Soruyorum, tarih tarafsız bir şekilde araştırılsın. Yakup Kadri'nin Yaban adlı romanında bir köylüye soruluyor. Türk konusu, o da diyor biz elhamdülillah İslam'ız, o söylediğin Haymana'da yaşar. Fakat Kemalist rejim Türk, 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 Türk diye diye benim gibi Kürt olan veya kimisi Zaza, kimisi başka uluslardan olan insanlarla bir sorun oluşturabildi. Sonuçta ben Kürdüm. Buna rağmen ben kendi dilimi bilmiyorum. Her ne kadar sonradan seçmeli ders olarak Kürtçe okutulabilse de bu insanların akıllanmaları niye bu kadar gecikti? Ve bu zulümler artık sonlanmak zorunda. Nasıl ki geçmişte bir Allah demek yasaklanabilmişse, fakat günümüzün insanı bunun bir zulüm olduğunu bilebiliyorsa ve artık şu andan itibaren eğer bir insanda namus varsa acil bir tarzda bu yapıyı düzeltmeye çalışsın. Faili meçhul cinayetlerinin adresi Mustafa Kemal. Şükrü Bey cinayeti hodri meydan diyorum. Bu ülkenin değil dünyanın en ciddi televizyon kanallarında da konuşmaya hazırım. Faili Mustafa Kemal'dır. Şimdi Mustafa Kemal eğer bunu yaptırmışsa, sen artık faili meçhul olarak bir JITEM'in, bir Ergenekon'un, daha farklı insanların, darbecilerin yaptıklarını ne kadar yargılayabilirsin? Şimdi ben bazı polislerin namussuzluklarıyla ilgili ne kadar açıklama yapsam da bu insanlar kendilerine önder olarak Mustafa Kemal'in o rejimini korumak için yemin içiyorsa, resmen bu insan diyor ki ben münafıklığı korumak üzerine yemin içiyorum. Şimdi ben bu insanların neyine güveneyim?
Dün ben karakola gittim. Ondan bir gün öncesinde de polis güya sanki bana teşekkür kapıma geliniyor, teşekkür. Ne için? Hani ben bir mektup göndermişim. Polislerin sahtekarlıklarını belirtmeyle ilgili. Hani güya duyarlı vatandaşım bu konuda. Karakola gidiyorum. Hani güya duyarlı vatandaşa saldırılıyor. Hani şimdi ben bu münafıkların, yani desem baş münafık oranın komiseridir. Tamam, en azından bu ilçedeki polislerin baş münafığı odur. Desem bu ilçedeki, bu ilin polislerinin baş münafığı il polis müdürüdür. Tamam, bunlarınki odur. Veya desem ülkedeki polis teşkilatının baş münafığı o ülke teşkilatının sorumlusu kimse odur. Tamam, o odur. Fakat bunların kökeni Mustafa Kemal. Adam zaten yemin içiyor polis olmadan önce bu rejimi korumak üzere. Diyor ben bu münafıklığı koruyacağım. Şimdi böyle bir münafığı sen ne kadar reddedebilirsin? Sen kök bozukken dallarla uğraşırsan, yıllar önce aktarılmıştı. Kök bozukken dallarla uğraşmak. O yüzden ben kim olursa olsun en azından ben münafık değilim. En azından ben pejmürde görünümlü bir insan olabilirim. Paspal görünümlü bir insan olabilirim. Fakat ben kendimi tanıyorum. Sadece kendimi tanıyan ben değilim. Fakat şunu özellikle belirtiyorum. Polis teşkilatı da münafıktır. Askeri teşkilatı da münafıktır. Bu devletin rejimi de münafıktır. Mustafa Kemal baş münafıktır. Yargıtayı da münafıktır. Hukuk sistemi de münafıktır. O kadar bir baklava çalan çocukları yargılayan mahkeme, Şükrü Bey cinayetini gerçekleştiren Mustafa Kemal'i hala da yargılamamışsa bu münafıklıktan da öte alçaklıktır da. Bazı konuları fazla ben belirtmeye gerek görmüyorum. Yıllardan beri nice işkenceler yapıldı.
Kim insanlar sakatlandı, kim insanlar öldürüldü, kim insanlar ciddi zulümlere maruzlandılar, kim insanlar psikolojik olarak veya farklı yollarla zararlatılabildiler. Veya tüm cemi şöyle belirteyim. Faraza ben çok kötü bir insanım, faraza ben çok yalancı bir insanım, dünyanın en kötü insanlarından biri bile olsam, tarih ortadadır. Diyarbakır halkına yapılanlar ortadadır. Sur ilçesi Saray Kapı'daki kafatasları hala da çıkarılmamış. Kafataslarının kimler tarafından orada o kafataslarına sahip insanların kimler tarafından öldürüldüğü de ortadadır. JITEM'in geçmişte üs olarak kullandığı yerde JITEM tarafından o yapılan vahşilikler ve kafatasları çıkartılmasına rağmen o kazı çalışmasının sürdürülmemesi de ortadadır. Ve ben artık diyorum ki bir münafığa Ulu önder demek o da ayrı bir münafıklıktır. Mesela bir hadis var, diyor ki bir münafığa seyyid denildiğinde Allah gazaplanır. Tam hatırlamıyorum. Hani ben olayı dinsel açıdan ölçütlemeyebilirim. Benim kriterim din dinsizlik değil. Benim kriterim dürüstlüktür. Bir insan dindar da olabilir, din dışı da olabilir, ateist, deist, agnostik, ignostik neyin nesi, ne olursa olsun. Dürüst müdür, değil midir? Ve bu kriterle ben duruma baktığımda bakıyorum ki kök Mustafa Kemal, hatta ondan önce İttihat ve Terakki'ye kadar devam edebiliyor. Hatta belki ondan önce de nerelere kadar, hani Divan-ı Hümayun mu deniliyor artık neyin nesiyse. Nerelere kadar bu çirkeflikler sürebiliyor. Hatta zamanda nasıl ki Osmanlı döneminde Yeniçeri ayaklanmaları oluyor ya, oluyordu ya. Bu defa bu Yeniçeri ayaklanmaları sonrasında padişah değiştiriliyor. Hani darbe yapılıyor günümüzün tabiriyle. Yeniçerilerin rahatı yerinde. Artık tarih boyunca bu çirkeflik olabildi. Ben de diyorum ki eğer namuslu bir devlet sistemi oluşturulması isteniliyorsa, işte bir Yeni Zelanda, işte bir İsveç, işte bir Finlandiya, işte bir İskandinav ortamı veya bir araştırılsa, bakılsa dünyada mesela yolsuzluğun en az olduğu iki ülke iki bin on üç yılında Danimarka ile Yeni Zelanda. Peki bu ülkenin yolsuzluk konusundaki konumu ne?
Bu ülkede işlenen faili meçhul cinayetlerin sorgulaması yapılabildi mi? Ve ben defalarca haksızlığa maruzlanan bir insan olarak artık bazı çirkeflikleri ben pek gizlemiyorum. Çünkü artık mahkemesine de insan güvenemiyor. Fakat hani şu var. Mahkemeye verdiğinde en azından biraz kim insanların belini kırıyorsun. Arada çok ciddi oranda tavır değişiyor. Bakıyorsun sen en azından bir polis teşkilatını mahkemeye verdiğinde sana karşı neredeyse çay ikram edecek kadar, özel davet yapacak kadar tavır değiştirebiliyorlar. Fakat sen eğer mahkemeye vermesen sana karşı vahşi köpek gibi saldırabiliyorlar. Yani en azından bu böyledir. Bu böyledir. O yüzden demiyorum hani tamamen insanlar her yönüyle artık mahkeme haklarını kullanmasınlar daha farklı yollarla. Kullanabilen kullansın. Kim ne kadar bu zulmü hangi yollarla engelleyebiliyorsa, isteyen eğer gazeteci ise basınla, yayınla, internetle kim ne kadar bu zulmü deşifre edebiliyorsa. Fakat ben diyorum ki merkez sorumludur. Mahkemelerin kendisi de sorumludur. Yargıtay'ın kendisi sorumludur. Ben uzun süreden beri emniyet teşkilatı, hani belki yanlışlıkla emniyet teşkilatı demişsem ayrı, onun yerine polis teşkilatı diyorum. Çünkü emniyet güven olan yerde olur. İşkence olan yerde, insanların saldırıya maruz kalabildiği bir yere emniyet teşkilatı diyen insan da sorumludur. Bir yerde polis kuduz köpek gibi insana saldırabiliyorsa, oraya emniyet diyebilmek de ayrı bir sorundur. Bazı konuları fazla uzatmaya gerek görmüyorum. O yüzden ben demiyorum ey devlet ehli artık lütfen şu küçük değişiklikleri yapın, şu polisleri yargılayın, şu askeriyedeki şu şu darbecileri yargılayın, şu Genelkurmay Başkanı veya orgeneraller Ergenekon'la ilişkili olduğundan dolayı cezasız kalmasın demiyorum. Ben diyorum sorun sizin o ulu önder dediğiniz münafık baş münafıktır. O bizzat faili meçhul işlemiş insandır. Bizzat münafıklığın kaynağıdır o. Diyorum artık bu durumu inkar etmek bir tarafa bir öz eleştiri yaparak kendinizi de bu münafıklıktan kurtarın, insanları da münafıklığa alıştırmayın. Siz insanları okullarda münafıklık öğretiyorsunuz. İnsanlara dürüstlük öğretmiyorsunuz. Okullarda dürüst insanlar yetiştirilmiyor. Hukuk fakültelerinde dürüst insanlar yetiştirilmiyor. Zaten yetiştirilemez ki.
Hakim, savcılar dürüstlüğü öğrenerek o konuma gelemezler ki. Çünkü rejimin kendisi münafık. Profesyonel bir tarzda yalan söyleme konumunda avukatlar yetiştirilebiliyor. Parası varsa cinayet işlemiş insanı bile savunabilecek avukatlar. Araştırırsak kaç tane insan uyuşturucu ticareti yapmış bile olsa yüklü bir miktarda veya ciddi bir para eğer kendisine verebilecekse kaç tane insan öyle bir kirliliğe bulaşmış bir insanı savunmaz avukatlar arasında? Veya hakimlerden, savcılardan şu ana kadar kaç tanesi Şükrü Bey cinayetini sorguladı? Bizzat faili Mustafa Kemal olmasına rağmen. O yüzden ben de diyorum ki çözüm budur. Eğer bir insan namusluysa işte çözüm bu. Çözüm dürüst olmaktır. Hani insanın, Said Nursi'nin bir sözü var diyor, eğer bir zalim insanın boğazına bassa, insan eğer o zalimin ayağını öpse, ruhundan, bedeninden önce ruhu ölür. Fakat o zalimin yüzüne tükürse, ölse de mazlum bir şehit olur. Kelimesi kelimesine hatırlamıyorum. Kelimesi belki uyduruyorum, özür arzıyla, özür arzıyla. Fakat sonuçta bundan çok da uzak bir ifade değil. Ben de diyorum ki bari bir en fazla bir tükürüğümüz var. Ya böyle namuslu olunacak. Artık bazı zulümler inkar edilmeyecek. Ve bu adam değil ulu önder olarak insanlara tanıtılması. Yaptığı tüm zulümler açığa çıkartılacak. Yaptığı münafıklıklar deşifre edilecek. Menemen olayı, Şükrü Bey cinayeti ve ne kadar insanlara yaptığı olumsuzluklar varsa teker teker açığa çıkartılacak. Yok eğer siz bu münafıklığı açığa çıkarmayıp siz de münafıklığın ortağı olmaya devam ederseniz, ben de en azından diyorum ki ben bu işten beriyim ve siz de demek bu çirkefliğin ortakları olma konumunda olmanız nedeniyle siz de vicdanınıza ihanet ediyorsunuz. Siz daha sert sözlere layıksınız. Fakat artık ben bu kadarını söylemiş olayım. Önünüzde iki yol var. Ya vicdanınıza uyacaksınız ya da menfaatinize uyacaksınız. Ya makamınıza, maaşınıza, keyfinize, insanların size saygı göstermesine, insanların sizi makam arabalarında, makam ortamlarında üstün görmesine kapılarak münafıklıkları sürdüreceksiniz.
Ya da gerektiğinde Mahatma Gandhi gibi aç kalmasını bilerek veya bir Nelson Mandela gibi gerekirse yirmi yedi yıl boyunca cezaevinde kalmasını bilerek bazı doğruları ortaya koyacaksınız. Ve en azından bu insanları münafıklaştırmaya kimsenin hakkı yoktur. Ve siz de şu an itibariyle münafıksınız. Önünüzde tek yol var. Zaten birincisi gittiğiniz yoldur. İkincisi de münafıklıktan kurtulma yoludur. Bu iş budur. Hodri meydan diyorum. İsmim belli, Mustafa Kayan, adresim belli, Cami iki bir mahallesi, Müze Sokak, No on üç, Sur Diyarbakır. Bu münafıklık, bu insanlara zarardır. Dünya insanlığına zarardır. Dindar insanlara zarardır. Sonuçta dürüst olmak isteyen herkese zarardır. Eğer bir insan dürüst ise, dinsiz de olsa, ateist de olsa, eğer dürüst ise o da bunu kabul etmemek zorunda. Dürüstlük dalavereciliği kabul etmez. Ben de diyorum artık bu kadar.